Ben Paragrafın Deşifresi Yayınları yazarı Çağrı Sarı. Sıradışı Analiz Yayınları'nın Master Karma Yayınları için hazırlamış olduğu özel deneme sınavıyla karşınızdayız ve bir numaralı sorunun açıklamasıyla işimize başlıyoruz. Soru kalıbı bu metinde örnek verilmesinin gerekçesi hangisidir diye sormuş ve paragrafta geçen oysa kelimesiyle başlayan cümle ve ardından gelen kısım bize bu sorunun doğru cevabını gösteriyor. Diyor ki, oysa çoğu zaman birey farkında olmayarak bir tür bilinç uyuması sonucunda zorunlu ihtiyaçlarıyla zorunlu olmayan ihtiyaçlarını ayıramaz. Çünkü ihtiyaçların derecesi ve şekli insanın yaşına, cinsiyetine, mesleğine, yaşadığı toplumun yapısına ve benzeri göre değişiklikler gösterir. Örneğin beslenme ihtiyacı değişmez ama ne kadar ve nasıl tatmin edildiği hususu toplumdan topluma ve dönemden döneme değişiklik gösterir. Örneği son kısımda verdi. Dolayısıyla insanın zorunlu ihtiyaçlarıyla zorunlu olmayan ihtiyaçlarını birbirinden ayıramaması, bunu belirtmek adına bir örnekleme var. Bu da bizi A seçeneğinde gösteriyor. İnsan gereksiniminin farklı etmenlere göre değişiklik gösterdiğini belirtmek. O değişkenliklerde yaş, cinsiyet, meslek, yaşadığı toplum ve benzeri özellikler olduğu belirtiliyor. Bu nedenle sorunun doğru cevabı A seçeneği olarak bizimle oluyor.